Kara bulutlarda bir şimşek çaktı. Çatlayan yer tohuma kucak açtı. Çöplükte gül yetişmeye başladı. Yağmurlar dindi, bir güneş doğuyor. Çöplükte gül yetişmeye başladı. Yağmurlar dindi, bir güneş doğuyor. Çoğaldı ölüme sevda çekenler, aşk ekenler. Zevkle şehadet şerbeti içenler. Müjde veriyor, bir güneş doğuyor. Ahirete gidenlerdenim. Cesedimi alıp gelenlerdenim. Bu naşıma bir güneş doğuyor. Cesedimi alıp gelenlerdenim. Bu naşıma bir güneş doğuyor.
Sahranın çöllerinde hicret eden peygamber, kor alevler içinde ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım. Kor alevler içinde ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım.
Yansın benim ayaklarım, aksın benim kanlarım, acısın benim canım, ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım. Yansın benim ayaklarım, aksın benim kanlarım, acısın benim canım, ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım, ben Yanarım.
Ey Allah'ın Resulü, çok gördüler İslam'ını, yaktılar mı canını ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım. Yaktılar mı canını ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım.
Yansın benim ayaklarım, aksın benim kanlarım, acısın benim canım, ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım. Yansın benim ayaklarım, aksın benim kanlarım, acısın benim canım, ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım, ben yanarım.
Müslüman kardeşim, arkadaşlarından bir tanesi bile bid'at ehli olsa, tek bir tane arkadaşım, bak 10 tane arkadaşım var, 9 tanesi ehli sünnet, 14 asırlık İslam'a tabi ama bir tanesi bid'at ehli. Bir tanesi bile bid'at ehli olsa senin kalbindeki muhabbeti, huzuru, aşkı bitirmek için yeterlidir. Hocam 9 tanesi iyi ama o bir tane bid'at ehliyle muhabbeti keseceksin. Mesafe koyacaksın. Bu neye benzer? Bir şefin yemek tarifi yaparken 20 tane malzeme kullanıyorken malzemelerden bir tanesinin bayat olmasına benzer. Bir tane bile malzeme 20 malzeme içinde bayatsa o yemek çöp olur mu olmaz mı? Yemek çöp olur. Bir bayat malzemeyle bütün yemek çöp olur. Arkadaş da bunun gibidir. Kalbindeki o imanı, o aşkı, o korkusuzluğu kaybedersin. Ve teslim olursun batıya. Mucize diye bir şey yok. Allah'ın yardımı diye bir şey yok. Şehitlerin yardımı, peygamberin yardımı mümkün değil. Akla uygun değil, aklımız almıyor. Bu Müslümanlar 12 asır boyunca dünyaya hükmetti. Bütün bu yardımlarla, Allah'ın yardımıyla dünyaya hükmetti. Ordularımızın sayısı her zaman onlardan daha az ama hep biz kazanıyoruz. Ve sen şimdi ne diyorsun? Bunlar mümkün değil. Yapılmış. Örnek ortada. Sahabe zamanı, Osmanlı zamanı örnek ortada. Onlara benze, sen de hakim ol. Sen de dünyanın her tarafına İslam'ın işaretlerini götür. Mesele basit. Ama yapmak istemiyorsun. Allahü Teala bizi eski hüviyetimize döndürsün. Amin. Gerçekten, gerçekten Allah'tan korkan kullardan etsin. Amin. Bu olduğu zaman kardeşler artık her şey bizim olayları kolay yapabilmemiz için hazırlanmış hale geliyor. Kalpteki Allah korkusu kuvvetlendiği zaman Allah'ın yardımı akın akın geliyor. Kim ona ne kadar fazla saygı duyarsa Allah ona o kadar fazla yardım ediyor. Bakın, Hace-i İmkenegi, bizim Silsile-i Saadet'te 3 tane zat sayacağım şimdi. Hace-i İmkenegi. Altındaki kim? Muhammed Baki Billah. Onun altındaki kim? İmam Rabbani. Allah o üçünden razı olsun. Silsile-i Saadet'in kilometre taşlarıdır bunu. 3 zat. Muhammed Baki Billah Hace-i İmkenegi'ye gidiyor. Mürşid-i Kamil arıyor yana yakıla. İlmimi genişletmem lazım. Manevi ilimle beraber kendimi donatmam lazım. Seyri sülükümü bitirmem gerekiyor. Mürşid-i Kamil lazım bana. Araştırırken Hace-i İmkenegi'yi buluyor. Ona gidiyor ve 3 gün sonra Hace diyor ki Muhammed Baki Billah'a, senin hizmetin bundan sonra bize tamamdır. 3 günde icazet mi olur? 3 günde icazet olur mu? Tamam denir mi? Seyri sülük bitirilir mi? Ama 3 gün sonra diyor ki senin hizmetin bize tamamdır. Artık ayrılman lazım. Sen Hindistan'a gideceksin. Orada alimler ve dervişler yetiştireceksin. Ben ümit ediyorum ki senin yetiştireceğin insanlar içinden öyle bir tanesi gelecek ki bu Nakşibendi yolunu, bu Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerinin kalite Müslümanlık yolunu bütün dünyaya yayacak. Kim geliyor Muhammed Baki Billah'tan sonra? İmam Rabbani. Mektubatın yazarı, büyük imam, 2000'in müceddidi. Allah ellerini öpmeyi bize nasip etsin inşallah. Amin. Amin. Talebeleri diyor ki efendim biz senin yanında yıllar boyu durduk ettik, sohbet dinledik, seyri sülük gördük. Bize icazet vermedin. Adam dağdan taştan geldi. 3 gün içinde ona icazet verdin. Nedir yani? Onun bizden farkı nedir? Onun yağı hazırdı. Onun kandili hazırdı. Biz sadece çakmağı çaktık. Her şeyi hazır vaziyette, kalbinde Allah korkusu olur vaziyette bize geldi. Bizim yaptığımız tek şey çakmağı çakmak ve kandili yakmaktı. Kalbinde Allah'a karşı öyle bir saygı vardı ki biz çok küçük bir uğraşta bulunduk. Çok küçük bir uğraş.